Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım. Biri kazanır, hepsi kaybeder. Hepsini kahvaltıya çıkarıyorum. <laughs> Ama ben neden sizi diyorum ya. <laughs> Sanırım bu yarış aynı Dünya Grand Prix'teki gibi. <laughs> Çok garip olacak. Şimşek, Şimşek. Herkes seni bekliyor. Tamam Nathan. Hemen iniyorum. Hey, nerede o? Nerede? Sakin olun, sakin olun. Hemen geliyor. Tamam o zaman. Bayanlar ve baylar. İşte karşınızda yepyeni Şimşek McQueen. Ciao. Evet işte. İşte buradayım. Nasıl? Yine halimi beğendiniz mi? Evet. Hatta benim Metal'la yol çıktığım hali. Tamam. Hadi bakalım gidebilirsiniz. Tamam. Yeter artık. Hadi gidebilirsiniz. Pit stop. Tamam tamam gidiyoruz. Kızmayın. Vay vay vay. Bu tanıdığım Strip Wattles değil mi? Evet buyurun benim. Oo. Şimşek ne yapıyorsun? İyiyim işte. Yarışa geri dönmek harika. Ama burayı özledim ya. Birazcık yarışayım. Hop kanka ne yapıyorsun? Oh merhaba Rip. Merhaba. Break. İşte gene de buradayım. Rex. Ne yapıyorsunuz kankalar? İyiyiz ya. Burada tekrardan görüştük. Tekrardan görüştük. Neyse ben şimdi pite giriyorum ya. Birazcık lastiklerimi değiştireyim. Tamam Brick. Görüşürüz. Neyse ben de giriyorum. Pekala. Sizinle çok iyi bir yarış yapacağız. Hadi bakalım. Yürüyün.
Evlat. Söyle Dog. Evet. Ben şimdi ekip lideri olmaktan bıktım. Birazcık yoruldum ya. Artık senin ekip liderin değilim. Evet. Hatta ben yarışında olacağım. Tamam Doc. Myrtle. O zaman ben seni ekip şefi ilan ediyorum. Tamam. Haydi gidelim Dog. Siz de gelin. Hadi Kuytu. Gidelim. Pit stop. Evet. Piston Kupası karşılaşmasına hoş geldiniz. Evet. Şu anda herkes burada. Ve yeni arkadaşlar da var. Evet. Şimdi bir sonraki bölümde de bütün oyları göreceğiz. Evet, bütün oyları göreceğiz. Hadi bakalım. Devam edecek.